Arkadaşlar merhaba. İn Mekanik Pro savağımız sonunda bitti. Ee, ufak bir video çekip ürünü sizle tanıtmak istiyorum. on iki volt su motoru vardır. Ee, saatte iki buçuk ton, yani iki bin beş yüz litre su basma gücüne sahip. Arkadaşlar savağımızın e, ayarlarını her türlü yapabiliyorsunuz. Yukarı aşağı, sağa sola bükme şeklinde. Ee, burada tutma kolu, dört tane ayağını farklı açılarda ayarlayabilirsiniz derede. Bu alt tarafını tek başına suyun içine kurup savak şeklinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu alt tarafını. Gördüğünüz gibi yeni nesil Pro matımız bu. Bildiğiniz üzere e, tırtıklı e, İn Mekanik paspasımız. Arkadaşlar lazer kesim, alüminyumdan yapılmıştır malzeme, hafif olması için. Şuradaki olay paslanmaz krom. E, su pompasıyla buraya suyu basacağız. Tabi bu arada bir vanamız oluyor. Vanayla burada tekrar krom işçiliğiyle şu şekilde şelale elde edeceğiz arkadaşlar. Yani sürekli şelale şeklinde buraya kadar inecek. Arkadaşlar elli litre kadar bir suyla su olmayan bölgede çalışabiliyor. Yani şunun ön tarafına bir kova yerleştirdiğiniz zaman pompayı da içine bırakırsanız elli litre kadar suyla sürekli kullanabiliyorsunuz. Bunun güzel tarafı şu bölgeye kürekle e, kaba taşları, yani yumruk gibi ceviz büyüklüğünde taşları direkt atabiliyorsunuz. Zaten buradan aşağıya e, istemediğimiz taşları burada aşağıya düşmesini istiyoruz. E, alt tarafını dediğim gibi alt tarafını e, savak olarak direkt suyun içine kurabilirsiniz. Üst tarafı çıkabilir. E, bir de en büyük özelliği konsantre yıkayabiliyorsunuz arkadaşlar bunu. Yani şuradan çıkabiliyor bu üst taraf. Konsantreyi nasıl yıkıyorsunuz? Şurada ayarı var bunun. Pardon. Şu şekilde yatırabiliyorsunuz arkadaşlar istediğiniz kadar.
Yatırdıktan sonra burada tabii suyun hızını çok az açarak e, konsantre yıkayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu paspasın en büyük özelliği odur. Konsantre e, yıkamak için. E, bunun siyah olanı da mevcut arkadaşlar. Bu renk denemek için böyle bir renk çıktı. Aldanmayın. Renge de çok takılmayın. E, Pro savağımız herkese hayırlı olsun.